Bir işe başlamak istemek ama bir türlü başlayamamak. Dersin başına bir türlü oturamamak. Bazen bir kitabın kapağını bile kaldıramamak ya da bir işe başlayıp başlayıp yarım bırakmak, sürdürememek. Bunlar neden olur ve bu durum kalıcı olarak nasıl değiştirilir? Yapmamız gereken şeyi yapmamız gereken anda yapmaya başlayabilen bir insan haline nasıl dönüşürüz? Önce neden başlayamıyoruz ona bir bakalım. Başlayamama hali çok yaygın ve nedenler genellikle ortak. Can sıkıntısı, keyifsizlik gibi nedenler, başarısızlık korkusu elbette, motivasyonsuzluk, kendini yetersiz hissetmek ve elbette mükemmelliyetçilik. Bunlardan en az birini hissettiğinizde şu davranışlar ortaya çıkıyor. Yapılması gereken işi gözünde çok büyütme, hiçbir işe başlayamama, öylece kala kalma, erteleme ve savsaklama, başlayıp başlayıp bırakma, sürdürememe. Bu davranışlardan tekini bile sergileseniz işte o dersin veya işin başına bir türlü oturamıyorum, bir türlü başlayamıyorum cümlesi hayata geçmiş oluyor. Peki bunun çözümü ne? Sihirli bir formülü, işi kökten çözecek tek seferlik bir taktiği falan yok. Ama elbette çözümü olan bir şey bu. Dünya genelinde milyonlarca insan bunu yaşıyor ve bunun üstesinden gelmeyi de başarıyor. Siz de başarabilirsiniz. Biraz düşünmek gerekiyor ve küçük adımlarla bile olsa artık bu durumdan kurtulmaya çalışmak gerekiyor. Önce biraz sakinleşelim çünkü kaygılıyız. Çok kaygılıyız. İyice odaklanarak düşünmek için yeni First Infinity sakızlarından da destek alabilirsiniz. Lezzeti ve ferahlığı 60 dakika boyunca sürüyor. Odaklanmanızı artırabilir, belki motive bile edebilir <laughs> ve daha iyi ders çalışmanızı sağlayabilir. Evet, nefes alıp verişlerimizi kontrol edelim. Gerekirse birkaç derin nefes alıp verelim. Evet, sakiniz. Şimdi anlatacağım şeylere lütfen dikkat edin. Üzerinde biraz düşünün. Az önce saydığım başlayamama davranışlarının ortak özelliği ne? Korku, kaygı ve yetersizlik hissi. Bunlarla başa çıkacağız. Bunu yavaş yavaş yapacağız ama yapacağız. Her şeyin hemen bir günde çözülmesini beklemeyeceğiz. Ama her gün mutlaka adım atacağız. Kendi yaşam koşullarımıza, standartlarımıza, içsel ve dışsal etkenlerimize göre bir yol çizeceğiz kendimize. Önce korkularımıza bakalım. Sizi en çok neler korkutuyor? Bunları cümlelere dökün, mümkünse yazın ve üzerinde düşünün. Düşündükçe ve yüzleştikçe korkular Gücünü ve etkisini kaybeder. Hafiflemeye başlar. Yazdıklarınız üzerinde tekrar tekrar düşünürken korkularınızın etkisini ve gücünü yavaş yavaş yitirmeye başladığını göreceksiniz. Sonra sizi korkutan düşünceler yerine sizi cesaretlendiren düşünceler koyacaksınız. Örneğin konu ders çalışmak ve ders çalışmaktan kaçmanızın nedeni konuyu anlayamayacağınızdan korkmanız. Bu durumda defterinize konuyu anlayamayacağımdan korkuyorum yazıyorsunuz ve tekrar tekrar bu cümle üzerine düşünüyorsunuz. Bu cümle üzerine düşünürken bu cümleyi eleştiriyorsunuz. Odaklanarak çalışabilirsem anlayabilirim cümlesini koyuyorsunuz bu korku cümlesinin yerine. Anlamadığım kısımlar olsa bile başka kaynaklardan yararlanarak konuyu yine de anlayabilirim. Olmadı mı? Öğretmenime sorarım, arkadaşlarıma sorarım, anneme babama sorarım diye düşünerek bir konuyu anlamanın başka yolları, başka yöntemleri de olduğunu kendinize hatırlatarak bu korkuyu yenebilirsiniz. Konu bir işe başlamak olduğu zaman da aynı şeyi yapabilirsiniz. İkinci adım gerçekçi hedefler belirleme. Bu çok önemli bir adım. Çünkü korku ve kaygı en çok da gerçek dışı hedefler koyduğumuzda ortaya çıkıyor. Üçüncü adım gerçekçi hedeflerinizi küçük adımlara bölme. Gerçekçi hedefleri gözünüzü korkutmayacak küçük hedefler halinde parçalayacaksınız. O gün gündeminiz, şartlarınız, ruh haliniz neye müsaade ediyorsa o kadarını yapacaksınız. Hiçbir şey yapmamaktan emin olun çok daha iyidir ve hiçbir şey yapmamış ruh haline kıyasla emin olun kendinizi bir şeyler başarmış hissedeceksiniz. Dördüncü adım, şunu unutmayacağız. Mükemmel iyinin düşmanıdır. Standartlarınız yüksek olabilir. Hatta olmalı da, fakat aynı zamanda gerçekçi olmalı. Gerçek dışı değil. Gerçek dışı bir mükemmellik anlayışı sizi iş yapmaktan alıkoyduğu gibi genellikle bunun arkasındaki temel ve gerçek korku başarısızlık korkusudur. Sakince düşünüp kendi koşullarınıza uygun hedefler belirleyin ve bunları yerine getirmek sizin için yeterli olsun. Böylelikle iyiden de olmazsınız. Beşinci adım maliyet hesabı yapma. Ne demek bu? Başlamamak size nelere mal oluyor? Karlı mı zararlı mı çıkıyorsunuz? Bir işi bitirip başarısız olmak mı daha iyi? Bir işi yapmaya hiç başlamamış olmak mı? Başarısızlık size ne öğretir? Hiçbir şey yapmamak sizden neler götürür? Bütün bunları düşünmek ve bu sorulara gerçekçi cevaplar vermek işte sizin maliyet hesabınızdır. Altıncı adım, hızlıca sonuç almayı lütfen beklemeyin. Bu da gerçeküstü bir hedeftir. Kendinize süre tanımalısınız. Hemen her şey bir anda olmayacak. Küçük adımlarla başlayacak her şey. Kalıcı bir değişim istiyorsanız çok aceleci olmayın. Kendinizi de çok fazla strese sokmayın. Yedinci adım, Özellikle öğrenci arkadaşlar için geçerli. Doğru beslenme, hareket etme ve yeterli uyku. Kulağa çok sıkıcı geldiğini biliyorum. Sürekli annenizden, babanızdan duyup bıktığınızı da biliyorum ama bunlar gerçekler. Bir tarihçi olarak sizi temin ederim ki ta ilk çağlardan beri öğrencilere tavsiye edilen şeyler bunlar. Gençken enerjiniz, kuvvetiniz, gücünüz yerindeyken bunlara uymak çok daha zor biliyorum. Fakat uymayı denerseniz gerçekten ciddi şekilde hayatınızda olumlu sonuçlara yol açtığını göreceksiniz. Zihni diri tutar ve psikolojinizi destekler bunlar. Zihninizin açık olması, berrak olması hem ders çalışma veriminizi artırır hem de genel olarak eğer bir erteleme, savsaklama davranışına sahipseniz, başlayamama sorunundan muzdaripseniz çok iyi gelir. First Infinity'den de destek alabilirsiniz tabii. Lezzeti ve ferahlığı 60 dakika boyunca sürüyor. Modunuzu yükseltip odaklanmanızı ve etkili ders çalışmanızı sağlayabilir. Sabit yoruma çeşitli video linkleri bırakacağım. Onlardan da yararlanabilirsiniz. Özellikle başlayamamak, başlasanız bile sürdürememek gibi bir probleminiz varsa bunun için uzunca bir içerik yapmıştım. Onu lütfen izleyin. Ayrıca etkili ve verimli ders çalışmakla ilgili evvelce yaptığım videoları ve onların linklerini de yine sabit yoruma bırakıyorum. Lütfen onlara da göz atın. Etkili, verimli ve sağlıklı bir şekilde ders çalışmanızı sağlamak için First Infinity sponsorluğunda çekilen videolardan yararlanmayı lütfen unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar.